Hocam Kur'an'da nasıl geçtiği konusunda bizi bilgilendireceksiniz inşallah ama cahiliye döneminden başlamak daha mı uygun olur, ne dersiniz?
İnşallah.
Nasıl bilinirdi, nasıl kabul edilirdi, ne kabul edilirdi?
Yani önce bir kısaca Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçtiğine değindikten sonra o tek tek bu varlıkların Kur'an'da anlatılış şekillerini ve ilgili ayetleri tahlil etmeden önce o ayetleri daha doğru anlamanın zemini olarak bir Kur'an'ın indiği dönemin arkasına bir bakmak, orayı bir genel bir tasvirini yapmak gerekir.
Evet.
Biz şimdi burada gaybi ve ruhani varlıklar diye bir varlık kategorisinden söz ediyoruz. Burada iki kelime çok anahtar kelimeler. Birisi gaybi, biri ruhani. Önce buna dair bir iki cümle etmekte fayda var.
Ruhani. Buyurun hocam.
Gayb Kur'an-ı Kerim'de sıkça geçen bir kelime. Daha çok biz bunu yani terimsel olarak insan duyusunun ve aklının, duyu organlarının ötesinde kalan varlıklar, gerçeklikler diye algılıyoruz. Mesela Allah bu anlamda bir gayiptir zatı itibariyle. Esması, fiilleri, sıfatları itibariyle elbette ki her taraf, bütün kainat onun ayetleridir ama zatı ve gerçekte ne olduğu mahiyeti gayiptir. Bizim için geçmiş bir gayiptir. Gelecek bizim için gayiptir. Söz gelimi öleceğimiz vakit bizim gaybımızdır. Çünkü bilgi sınırlarımız, duyu limitlerimiz içinde yer almıyor. Gaybi derken insanın duyu organlarının dışında kalan anlamı taşıdığı için.
Hı hı.
Ama Kur'an-ı Kerim'de gayb, yu'minuna bil gaybda, lem ehunhu bil gaybda, yahşevne rabbehum bil gaybda ise aslında samimiyetle, içtenlikle, kimsecikler yokken, vicdanlarıyla baş başayken de iman etmenin, inanmanın, Allah'a karşı saygılı olmanın sıfatı olarak geçer. Biz buradaki gaybi derken görünmeyen, bizim idrak sınırlarımızın dışında.
Hı hı.
Ruh derken de ruh Kur'an-ı Kerim'in gerçekten anahtar kavramlarından biridir ama gerçekten de zor bir kavramdır. Bunun üzerine bir başlı başına bir program yapılsa yeridir. Burada ruhani derken de kastımız şeffaf, latif, yani somut olmayan anlamındadır.
Tabii konuşalım hocam. Hı hı.
Şimdi bu varlık kategorileri denince bu varlık kategorilerinin en genel ismi cindir. Cin aslında bir şemsiye kavramdır.
Bunun alt kategorileri melektir. Alt kategorileri şeytandır. Alt kategorileri iblistir. Hasılı kelam cin, ins kelimesinin karşıdır. Yani insanın. İnsan ünsiyet kurulabilen, yani görülebilen, dokunulabilen, temas yapılabilen varlık anlamındadır. İnsan kelimesinin bir kökü budur.
Evet.
Bir de bir nisyan, insiyan anlamı vardır. Onu geçiyorum. Bu cin de bunun mukabili olarak ünsiyet kurulamayan, görülemeyen, somut olarak idrak edilemeyen varlıklar demektir.
Edilemiyor.
Bu varlıkların içerisine bugün bizim ayrı bir kategori olarak bildiğimiz cinler girer, melekler girer, şeytan gibi daha özel, spesifik varlıklar girer. Ancak toplamda hepsi cindir bunların. Mesela her melek cindir. Ama her cin melek değildir diyebiliriz.
Her melek cindir ama her cin melek değildir diyorsunuz hocam.
Evet, değildir. Evet. Bunun dışında cinlerin Kur'an-ı Kerim'de meleklerden ayrıca zikredildiği bağlamlar da var. Hepsini kuşatıcı şekilde kullanıldığı yerler de var. Dolayısıyla bu varlıkların arasındaki hısımlık ilişkilerini çok netleştirmek, birbirinden kategorik olarak ayrı ayrı değerlendirmek Kur'an'ın içerisinden baktığımızda çok kolay gibi gözükmüyor.
Evet hocam.
Şimdi bunun için bu ilgili ayetleri anlamak için önce bir İslam öncesi Arap zihninin, Arap folklorunun dünyasına bir gitmekte fayda var. Ancak şu kadar söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'de cinlerden ağırlıklı olarak Mekki surelerde bahsedilir. Medeni surelerde cin neredeyse yok denecek kadar azdır. Bunun bir anlamı olmalıdır.
Neden hocam? Evet. Nasıl yorumlanır?
Ama mesela medeni surelerde ise şeytan daha yoğunluklu olarak söz edilir. Şimdi buna bilahare değinelim. Ancak bundan önce İslam öncesindeki Arapların cin algısına bir gidelim.
Evet hocam.
Araplar cin kavramıyla çok genel olarak Allah'la kullar arasında vasıta ilişki kuran bir takım kutsal varlık kategorileri diye anlarlar ve bunların hem Allah nezdinde hatırları olduğunu, hem insanlar etkisi üzerinde ciddi etkileri olduğunu, tabiat olaylarını etkilediklerini, insanların hayatlarına istikamet verebildiklerini, hatta kimilerinin kutsanan varlıklar olduğuna dair inanırlar. Bunların içine cin denince onlar şunu anlarlar. Ayrı ayrı. Amir derler, insanlarla bir arada yaşayan cinler anlamındadır.
Hı hı.
Ruh dedikleri kavram çocuklara, küçük çocuklara ilişen, kötülük eden cinlerdir.
Şeytan denen şey kötülük mekanizması gibi çalışan cini niteler. Marit kötülüğü bir adım daha ileri safhaya taşıyana derler. İfrit ise insana yapacağı kötülüğü, şerri şiddet kullanma yoluna kadar götürene.
Fiziki de dahil mi hocam?
Evet, fiziki şiddete başvuran. Bütün bunlardan ayrı olarak insanlara hiçbir zararı dokunmayan, sırf güzel, iyi olanlara da melek derler. Bu Arapların cahiliye algısındaki isimlendirmeler böyledir. Onlar güzel cinlere, iyi cinlere adı melektir. Araplarda cinler tıpkı insanlar gibi yaşarlar. Kabileler arası ittifak kurarlar, anlaşmaları olur, savaşlar çıkarırlar. Mesela bu Araplar çöl fırtınalarını cinlerin savaşları olarak algılarlar. İnsanlarla evlenirler, aşk ilişkisine girerler. Mesela silat dediğimiz cinler daha çok kadınsı bir surette ete kemiğe bürünüp ayartıcı bir rol üstlenirler. Bir takım şairlere ve kahinlere yukarılara çıkıp, göklere çıkıp, çünkü algı öyle onlarda, tanrısal varlıklar ve ilahi bilgiler hep göktedir. Cinler oralara yükselirler, kulak kabartırlar, bir takım oralardan haberler çalarlar, gelirler, irtibatlı oldukları kişilere bu bilgileri aktarırlar. Ve bu bilgiler daha çok şairlere ve kahinlere aktarılır. Şairler bu açıdan sıra dışı insanlar kabul edilir Araplarda. Çünkü onlar cinlerin ilhamıyla o şiirlerini oluştururlar. Kahinler cinler vasıtasıyla geleceğe dair bilgi edindikleri, kayıp olan şeyleri buldukları, ileride olup bitecek olayların akıbetinin nereye varacağını bildikleri düşünüldüğünden mesela kabile liderleri savaş kararı vermeden önce gidip kahine danışır. Birisi yitiği olduğu zaman bulunması için kahine danışır. Kahinler bir takım böyle cinlerle irtibata girerler. Azaim dediğimiz cinleri istihdam ederek güya bu bilgileri onlardan temin ederler. Bu noktada Peygamber Efendimizin Mekki surelerde müşrikler üzerinden Mecnun diye nitelenmesi genellikle meallerde deli diye çevrilir.
Hı hı. Ne anlama gelir aslında hocam?
Bu deli demek aslında bir bildiğimiz psikiyatrik bir hastalık, şizofreni gibi bir şeyi çağrıştırır. Bu değildir.
Cinlenmiş demek cinlerle irtibata geçmiş, tıpkı şairler, kahinler gibi cinlerin bilgi kaynaklarını kullanarak bu sözleri onlardan alıyor, onların ilhamıyla bir araya getiriyor ama insanlara sunarken bu Allah'ın kelamıdır diye yalan konuşuyor. Aslında bildiğimiz şair-kahin ilişkisinin cin üzerinden bir başka şeklini de Muhammed yürütüyor. Buradaki mecnun nitelemesi cinlerle ilişki kuran, onların yönlendirmesiyle hareket eden kişi demektir.
Yayından önce de sormuşum, Kureyşliler bu yakıştırma yapıyor değil mi hocam?
Evet. Evet, evet. Ve Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresinin başında özellikle bunun reddeden bir açıkça ifade kullanır. Şimdi bunun dışında baktığınızda cinlerin insanları boğdukları, hatta öldürdükleri ne inanırlar. Mesela Sa'd bin Ubade vardır. Bunun mesela cinler tarafından öldürüldüğüne inanılır. Ebu Sufyan'ın babası Ümeyye bin Harb'in cinler tarafından boğularak öldürüldüğüne inanırlar. Cinlerin sıkça hayvan suretinde göründüğüne inanılır ve bu hayvanların başında yılan gelir.
Yılan değil mi hocam?
Evet. Mesela FA dediğimiz yılan, yani bizim bugünkü kobra yılanına benzer yılan, bunların en vahimidir. Erkam denilen yılan vardır. Amir denilen yılan vardır. Ve bunlar genellikle yılanlardan çekinilir ve bunların hep cin olduğu, aslında yılan suretinde göründüğüne inanılır. Bunların evlerde yaşayanına amir denilir. Bazı hadislerde bu evlerde yaşayan amir yılanlarına dokunmayın diye hadisler var.
Evlerde yılan yaşıyor burada, yaşatılıyor, yaşamasına izin veriliyor.
Tabi yaşıyor küçük yılanlar. Tabi. Hatta bunlar ilginç bir şekilde kefenlenip gömülür ya, bayağı bir cenaze töreni de yapılır. Ve bu ilginçtir. İslam öncesi dönemdeki bu cahiliye adeti İslami dönemde de sürdürülmüştür. Mesela Ömer bin Abdülaziz'in bir amir denen yılanın ölüsünü, ridasını yırtıp kefenleyip gömdüğüne dair bilgiler var kaynaklarımızda. Böyle ilginç bir şey var.
Bu arada sorular gelmeye başladı ama hocam araya giriyorum, yine altın çizmekte falan.
Evet. Bu tabloyu çizelim ki Kur'an, evet, cahiliye dönemini anlatıyoruz.
Şu anda evet cahiliye dönemindeki algıyı konuşuyoruz. Evet.
Şimdi burada bu algıyı bir anlatalım ki insanlarımızın bugün cinlere dair inandıkları inanışların ne kadar Kur'an'la, ne kadar Kur'an'dan önce müşrik Arap toplumunun folklorik, animistik inançlarıyla ilgili olduğunu bir mukayese imkanı verelim.
Hı hı. Öncesi.
Bu bilgiler şu açıdan da önemli. Kur'an'da bu cinlerle ilgili anlatılan ayetlerin niçin anlatıldığının da bu aslında altyapısını oluşturuyor. Biz genellikle mesela Kur'an'ı açtığımızda cinler hakkında Kur'an konuşuyorsa Bizi sıfırdan cinler hakkında bilgilendirmek istemiş Rabbimiz. Cinler önemli bir mesele çocuklar. Bunu öğrenmelisiniz der gibi bir algı var bizde. Oysa böyle bir şey yok.
Evet.
Burada Kur'an'ın bu cinlerle ilgili anlatılarının nasıl anlaşılması gerektiğine dair onu ayrı bir fasla bırakalım. Şimdi devam edelim.
Evet hocam.
Mesela <clears throat> cinlerin aile ilişkisi kurdukları insanlarla daha çok gul dediğimiz, bizde gulyabanidir.
Evet.
Anadolu'da umacı dediğimiz, dev anası dediğimiz, gul dediğimiz, re'i dediğimiz, tabi dediğimiz, bunların tamamı hepsi cinlerin farklı farklı adlandırmalarıdır. Kur'an'da da var bunlar. Mesela marit sıfatı geçer.
Nasıl geçiyor? Hı hı.
İfrit sıfatı geçer. Şeytan sıfatı geçer. Bunların tamamı kötücül cinleri anlatır.
Hı hı.
Cinlere daha düşük profilli cinler için de hin derler. Hani hin misin, cin misin meselesi bizim buradan gelir.
Evet.
Araplar cinlerle insanlar arasında ara bir form olarak aslında nesnas dediğimiz bir varlık daha vardır. Tek ayak, tek kulak, tek göz. Aslında bunlar Ad ve Semud kavminin helak edilen yerlerinde helak edilmiş insanların dönüştürülmüş bir tür yarı cin haline dönüştürülmüş şekilleri olduğuna inanırlar. Mesih inancı, yani dönüştürme inancı ve genellikle bunlara dair özel yerler atfedilir. Mesela Ad kavminin, Semud kavminin yaşadığı yerler hep cin şehirleridir yani.
Hı hı.
Ayrıca derin vadiler, karanlık yerler, mezarlıklar cinlerin daha çok yaşadığı yerlerdir. Köpek dışkıları, kemikler vesaire gibi şeylerle beslendiklerine inanılır.
Evet hocam.
Ve mesela başka özel yer isimleri vardır. Mesela Abgar cinni deriz biz. Abgar cinni gibisin tıpkı. Abgar bunların yaşadıkları bir yerin adıdır. Mesela Yemen coğrafyasında cinlerin özellikle yoğunlaştıklarına inanılır. Mesela bu kelimelerin bir kısmı bizim Kur'an-ı Kerim'de geçer. Mesela Abgariyin Hisan diye geçer şeyde, Rahman suresinde.